Merhaba. Hadi bir oyun oynayalım mı? Ama yanımızda Ertuğrul da olsun. Hadi başlayalım o zaman. Ambulans geliyor. Yol verin, yol. Buyurun, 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 buyurun. Bum. Ambulansa ne oldu böyle? Polis, polis gelsin. Hemen polisi arayalım. Aa, imdat! İmdat, polis gelsin, imdat! Arabam çarptı, imdat!
Ben polisim, ben geldim.
Polis bey! İmdat polis bey!
Ben geldim efendim.
Arabamız kaza yaptı, yardım edin, ambulansım ben.
Aa, bakalım. İçindekileri hemen bununla taşımamız lazım.
Hemen üstüne koy o zaman, hemen çabuk.
Hadi götürelim.
Hadi çabuk.
Aa, yine düştü.
Yardım et Ertuğrul, yardım et bize.
Bunu nereye götürelim?
Amanın, ambulans arabam gidiyor. Hastalarım bensiz ne yapacak? Amanın, hemen ben de içine gireyim, kendimi bunaltayım. Dun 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 dun. Büyük araba, hemen bunu buraya koymalıyız Rüzgar.
Tamam, koy.
Hop. Bu arabayı süren biri yok mu? Bu arabayı süren biri... Sen mi sürüyorsun?
Ben varım. Bu sürsün.
Hadi gel bakalım.
Bu sürebiliyor.
Hadi sür bakalım arabayı. Çabuk, hastaları iyileştirmelisin. Çabuk. Çabuk. Çabuk çal arabayı. En. Hemen polis arabasını bunu çıkarmalısın. Hadi, hastalar senin elinde. Senin elinde iyileşecekler. Bir hastamız hayatını kaybetti. Ne yapacağız biz şimdi? Hemen onu trenle yeni bir yolculuğa sokmalıyız. Gel buraya. Aa, ölüyorum. Aa, ölüyorum. Yardım edin. Ambulans ilerlemiyor. Ne yapacağız? Hemen bu arabayı kamyon gelmeli. Kamyon, kamyon tut bunu.
Anne.
Aa, yardım edin, yardım edin. Bu aracı ben mi süreceğim? Dum! Yeni bir kaza mı? Aa, öleceğim artık. Ne yapacağım?
Hemen bir tane araba getirelim.
Wow, bu da ne gibi büyük bir araba. Hemen bunun içine binmeliyim.
Hadi binin.
Hemen içine bineyim bunu, hemen. Hemen içine bineyim bunun. Hemen içine bineyim. Hemen. Ah, sonunda gidiyorum. Ben Bay Korkusuz. Korkmam. Tutunun arabada sıkı sıkı. Düt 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 düt. Yol açın bize, yol açın. Arabalardan yol açın. Yol açın bize, yol açın.
Tamam, hemen açıyoruz.
Hadi. Hadi. Ertuğrul Bey, beni kurtulun. Ertuğrul Bey. Hemen bir ata binmeliyim, hemen bir ata binmeliyim. Hemen bir ata binmeliyim. Hemen bir ata binmeliyim. Aa, indirin beni buradan, indirin. Ah, at beni sakinleştirir.
Uzun yolculuklara çıkart beni at lütfen. Lütfen at, lütfen. Dışım.
Burada ne oluyor bakalım?
Yardım edin. Aa, at ölüyor. At. At yardım et, bir ses ver at.
Bin bakalım.
Nereye bineceğim?
Buraya otur.
Ah, ben oraya sığamam.
Bir şey olmaz, seni götürelim önce.
Aa, bu araba bana yardım edebilir mi acaba? Kocaman bir arabaya benziyor. Şuraya otursam belki de yardım eder bu araba bana. Bu araba bana.
Hemen getirelim seni. Al bakalım.
Wow, yeni bir tren mi? Ne de büyük bir trenmiş bu. Keşke oturmalı bir tren olsaydı da üstüne otursaydım. Çok iyi bir tren bu, çok iyi bir tren.
Nani?
Aa, buldum. Ertuğrul'un sürdüğü arabaya binmeliyim. Yardım et, artık dayanacak gücüm kalmadı. Öleceğim, öleceğim. Aa, hemen beni al Ertuğrul arabana.
Şunu al şunu.
Ertuğrul beni arabasına almadı. Şimdi ne yapacağım, ne yapacağım? <laughs> Hemen yeni bir araba bulmalıyım.
Hemen bu arabaya bin.
Doğru, bu arabaya binmeliyim. Dayanacak gücüm kalmadı. Nani nani. Açın yolu, ben polisim. Ama oturacak bir yerim yok. Ne yapacağım ben? Çekilin buradan, çekilin. 2, 3. Ah. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olun. Oyunumuzu beğendiyseniz videoyu beğenin ki daha çok gelsin.
Ve like atın.
Ertuğrul'u da izlemeyi unutmayın. Görüşürüz.